Evet, merhabalar. Biraz önce Instagram'da detaylı açıklamalar yaptım. Bu akşamki yayınla ilgili özel çalışmamızı burada yapacağız. Katılım sayısının çoğalmasını bekliyorum. Gene kısa bir özet yapayım. Daha önceden Instagram'da yaptığım açıklamaları dinlemeyenler için. Burada da kısa bir açıklamaya ihtiyacı olanlar olacaktır. Belki ilk kez burada açıyorsunuz ve burada bu yayının amacını, maksadını bilmeyenler varsa, tesadüfen yayına katılanlar varsa hepsi için bir açıklama olsun. Bugün 8 Ağustos. 8 Ağustos, 8-8 Aslan Kapısı. Gökyüzünde bir hizalanma var. Güneş, Sirius yıldızı ve dünyanın bir aynı hizada olduğunda oluşturduğu bir enerji. Yüksek frekanslı enerjilerin dünyaya aktığı süreci kendi adımıza iyi değerlendirirsek aynı zamanda kolektife de çok büyük katkıda bulunmuş olacağız. Bu frekansları, bu hizalanmayı bugün yapacağımız çalışmada çok yüksek bir frekans eşiğinden, bir kapıdan geçiş, bir sıçramaya dönüştüreceğiz ve bir çalışma yapacağız. Bugünkü çalışmanın öneminden çok bir de yarın 9 Ağustos o Dolunay var. Cumartesi günü Dolunay çalışması. Ekstra bir çalışma yapmayacağım çünkü bugün yapacağım çalışmanın enerjisini yarınki Dolunayla beraber 11 gün yapmanızda fayda var. Ben Instagram'da yaptığım yayında şunu açıkladım. Dedim ki listelerinizi hazırlayın. Bu frekans yükselmesi bir kapıdan geçiştir. Eski seni yeni kapıya taşıyamazsın. Sen, eski seni dışarıda bırakman gerekiyor. Eskiye ait bırakmak istediğin ne varsa, hayatında geride kalsın istediğin, hayatından çıkarmak istediğin duygu, düşünce, korku, kaygı, insan, olay, hastalık, darlık, yokluk, ilişki, yer, şehir, her ne varsa bunu çıkarmayı listene yazmalısın. Dürüstçe bunu maddeleyebilirsin. Bu madde 3-5 madde olmak zorunda değil. Daha fazla madde yapabilirsin. Bu senin seçimin, bu senin kararın ve bu konuda da gerçekten inandığında, çünkü kalp çakrasına ciddi etki eden bir frekans iz düşümü var. Kalp çakranı açtığında 5000 kat güçlü bir enerji yayarsın. Beyin dalgalarından daha güçlüdür kalp dalgalarının yaydığı enerji ve bu sinerjiyle birleştirdiğinde o hizalanmanın enerjisi ve senin enerjin birleştiğinde çok büyük bir sinerjiye dönüşecek.
Bu kapıdan geçtikten sonra, yani bu 8-8 Aslan Kapısı, ruhun içeriye dönmesi, senin kendi benliğini bulmak ve özünü bulmakla ilgili. Hayatında ne olsun istiyorsan, yeni sen, nasıl bir sen olsun istiyorsan, duruşun, bakışın, giyimin, işin, mesleğin, paran, ilişkilerin, sağlığın, her şey. Bunları tek tek yazmanı istedim. Bütün bunları yazdıysan, listeni hazırladıysan, hayatından çıkarmak istediklerin, önce çıkarmak istediklerini yazacaksın, sonra hayatına katmak istediklerini yazacaksın demiştim. Bütün bunları yazdıysan, bunu bu akşam kapıdan geçeceğiz, birlikte yapacağız bunu. Sonrasında yarınki dolunayın enerjisi de dolunay 11 gün boyunca küçülür ve yepyeni bir enerjiye dönüştürür. O bırakma enerjisi ve yerine yenileri alma enerjisi 11 gün içinde 11 gün boyunca o çalışmayı yapmanızda fayda var. Çok etkisini ve çok farkını göreceğiniz bir çalışma. Sizler hep bana diyorsunuz hocam sizin çalışmalarınızı yapıyorum, inanılmaz farkı ve faydası oluyor. Ben sizden seans almadım ama bu çalışmalar bana çok şey kattı. Diliyorum ki bu çalışma da size çok şey katsın. Hayatınızda çok büyük bir dönüm noktası olsun ve sadece size değil, her nerede bulunuyorsanız, her nerede yaşıyorsanız, sizin alanınızda kimler varsa, eşinize, dostunuza, çoluğunuza, çocuğunuza, ailenize, konunuza, komşunuza, bulunduğumuz coğrafyaya, bulunduğumuz ülkeye o kadar çok ihtiyacımız var ki iyi enerjilerle. Sizin uyanışınız, sizin yükselişiniz, sizin sıçramanız kolektifin sıçraması olacak. Bir mum ışığı oluşturabilirsin, tütsü oluşturabilirsin, demiştim Palo Santo gibi falan. Yumuşak bir zemin hazırlayabilirsin. Bedenin çok rahat olsun. Gözlerine bir göz bandı takabilirsin. Hazırsan, listeni oluşturduysan, oluşturduğun kağıt listeni avucunun içine buruşturacaksın. Bir kar topu gibi, avucun içinde bir portakal tutar gibi, böyle değil, böyle değil, böyle. Tutacaksın, gözlerin kapalı, sadece gözlerini kapatıp bana odaklan. Söylediğim her şey, niyetini de ben yapacağım sana, nefesini de ben aldıracağım sana, merak etme. Her şeyi yönlendireceğim. Sen yeter ki izin ver. Çekil aradan, aksın Yüce Yaradan'ın güzel enerjisi seni sarsın ve sarmalasın. Bu çalışmada kalpten niyet etmek çok önemli. Kalpten. Bugün kalbinizin kapısı aralanacak. Her kalp açıldığında 5000 kat güçlü bir yükseliş kolektife yayılacak. Senin uyanışın hepimizin uyanışı olacak. Şimdi hep birlikte derin, 3 derin nefes alacağız. Bu nefes, aldığımız nefesi bir bilinçle almamız gerekiyor. Sanki aldığımızda yeni içimize alıyoruz. Verirken Sanki uzun uzun verirken eskiyi bırakıyormuşsun gibi. Eskiyi bırakıyor, yeniyi içeriye alıyoruz gibi. Gözlerini kapat. Beni görmek zorunda değilsin. Bana odaklanmak zorunda değilsin. Sadece gözlerini kapat. Kendiniz bir müzik kullanabilirsiniz. Ben müzik açmayacağım çünkü neden? Sesimin titreşimi ve frekansı, benim sesimden geçen bir proses var. Onun sizi etkilemesini aradaki ses, müzik etkileyebilir. Net çıplak sesimle yapacağım. Evet. Gözlerini kapattın. Şu andan itibaren kare nefes tekniği. Burnundan nefesini al. 4 sayıda içinde yavaş dolaştır. Bırakma. Ve çok yavaş yavaş 4 sayıda uzun uzun ver. Tüm eskiyi bırakıyormuşsun gibi. Bu nefesi alırken tekrar ikinci kez nefesini alırken içinde beklet. Tüm hücrelerini sanki bu nefeste buluştur, yüzleştir ve çok yavaş yavaş verirken kalbinden şu duyguyu geçir. Bugün içimdeki ruhla, özle, liderle buluşuyorum. Şimdi üçüncü nefesini al, derin nefes al, bütün şifayı içine al, bütün yeniyi içine al ve içinde dönder dolaştır. Yavaşça ağzından geçmişi bırak. Sana iyi gelmeyen, seni engelleyen, seni erteleyen her şeyi bir bırakma olsun. Aldığın kağıdı iki avucun içerisinde tuttun ve şimdi geçmişin yüklerini bırakma ve kalbimle hizalanma. Bu çalışma bu aslında. Kendine niyet et. İçinden söylediğim her cümleyi aldım, kabul ettim diyerek onayla. Tekrar etmen gerekmiyor. Kalbinle hissetmen yeterli. Kendi ışığımı açığa çıkarmaya niyet ediyorum. Zaten bu ışık sende vardı. Sadece hatırlaman gerekiyordu. Kendi gerçeğime yürümeye niyet ediyorum. Beni sınırlayan, beni engelleyen tüm düşünce kalıplarını, eskiye ait her ne varsa, gelişime hizmet etmeyen her şeyi bırakmaya niyet ediyorum. Nefesini şimdi artık yavaşlat. Kare nefesi değil, hafif burnundan alıp çok yavaşça ağzından verdiğim bir nefes olsun. Artık sana nefes al, nefes ver demeden sen bunu bir otomatik düzende yaparken söylediğim her cümleyi kalbinde hisset. Nefesini alıp verirken kalbime sadık kalmayı seçiyorum. Kalbim, iç huzurum. Ve bugün bu 8-8 Dolunay ve Aslan Kapısı enerjisiyle dönüşüme hazırım. Bu yeni benlikle, yeni benle hayatımı cesaretle, sevgiyle kucaklıyorum. Artık korkularımı değil, kalbimi, içimdeki sesi ve ruhumun liderliğini kabul ediyorum. Bugün içimdeki benle buluşuyorum. Evet, hazır mısınız?
Nefese devam edin ve yavaşça bedeninizi gevşetin. Bedeninizi tamamen aşağıya doğru bırakın. Ayaklarınızı, ayak parmaklarınızı, topuklarınızı gevşetin. Avuçlarınızın ortasında kar topu olabilir. Kağıdınızı tutarken, nefes alıp vermeye devam ederken tüm kastığın kasları serbest bırak. Sıkışmış enerjileri serbest bırak. Boynunu, başını çok rahat bırak. Bedenin gevşemeyi hissederse ruhun kendini daha iyi hissedecektir. Bugün hiçbir yere varmak zorunda değilsin. Bugün sadece kendini hatırlamak için buradasın. Sana unutturulan bir gerçeği hatırlamak için buradasın. Sen bu dünyaya, bu bedene bir nur olarak, bir ışık olarak geldin. Şu anda hayal et. Sadece nefesinle göz bandın takılı, gözlerin kapalı ve hayal et. Altın ışıkla çevrili yumuşak bir kapı önündesin. Bir kapıyı gördüğünü zihninde canlandır. Bu kapı altın ışıklarla çevrili, yumuşak ama güçlü. Bu kapı 8-8 Aslan Kapısı ve o kapı senin içinden açılıyor. Kalbinin tam merkezinden, iki göğsün ortasından, kalp çakrandan açılıyor. Dışarıdan açılan bir kapı değil. Sadece içeriden açılan, sadece kontrolü sende, sadece senin açabileceğin bir kapı. İki göğsün arasında kocaman bir gökyüzünün açıldığını düşün. Ve sadece bir adım at kalbine doğru. Kapı zaten açık. Işığın seni bekliyor. Bu bir tarih değil, bu bir çağrı. Kapı seni içeriye çağırıyor. Altın ışıkla kaplı bu kapı seni içeriye çağırıyor. Bir adım atıyorsun ve oradan geçiyorsun. Geride, arkada eski sen kalıyor. Her adım attığında içindeki eski benlik çözülüyor. Ve artık eski senin geri dönemeyeceği bir yere doğru yürümeye başlıyorsun. Şimdi bu ışığa doğru yürü. İçindeki ışığa doğru. Ruhun seni bekliyor. Kalbinde açılan bu geçit sıradan bir geçit değil. Hazır hissetmene gerek yok. Sadece geçmen yeterli. Kapı açıldı, içeriye girme zamanı. Derin bir nefes al ve içinden nefesini verirken kendine fısılda. Artık taşımak zorunda değilim. Artık saklanmak zorunda değilim. Bütün kısıtlamaları bırakıyorum. Zamanı geldi. Kalbimle bir olmayı, ışığımla yürümeyi kabul ediyorum.
Bu gece hiç susmayan o olumsuz zihin sesimi susturmayı kabul ediyorum. Yaraları taşıyan ruhum artık yorgun. Şefkatle onları sarıp sarmalıyorum. Hepsine teşekkür ediyorum. Hepsi beni güçlendiren yaralardı. Benim bugünkü ben olmamı sağlayandı. Ve hepsini serbest bırakıyorum. Geçmişin korkularını, suçluluk duygularını, hepsini eşiğin arkasında bıraktım. Her adımda biraz daha hafiflediğini hisset. Her nefeste kendini biraz daha hafifleyip rahatladığını hisset. Sahip olduğun gücün yavaş yavaş açığa çıkıyor. Unuttuğun anların, ışığını bastırdığın her yer şimdi yavaşça yüzeye çıkıyor. Hazır mısın? Artık eski benliğin seni tutamaz. Sen bugün bir dönüşüme tanıklık ediyorsun. Bu dönüşüm senin içindeki başlattığın yerde artık güçlenmeye başlıyor. Ellerindeki listen, kar topu gibi buruşturduğun listen iki avucun arasında ve kalp çakranda. Şimdi orada sıcak bir enerji oluşacak. Hisset. Avucun içindeki kağıdın ısınmaya başladığını hisset. Kağıda yazdığın her şeyi şimdi zihninde canlandır. İçinde yaşıyormuşsun gibi. Olmak istediğin seni olmuş gibi, gerçekmiş gibi. Bundan sonraki hayatında neredesin? Nasılsın? Yanında kimler var? Yüzündeki ifade nasıl? Mutlu musun? Amaçladığın, hedeflediğin hayatı yaşıyor musun? Gerçekleştirmek istediğin bu dünya hayatında iz bırakmak istediğin ne varsa hepsini gerçekleştirdiğin vizyonunu kur. Sana birkaç saniye izin vereceğim. Her şeyi olmuş gibi, gerçekmiş gibi, şimdi, şimdi şu an anda yaşıyormuşsun gibi bunu kendine izlet. Hepsi şu anda milyonlarca olasılığın içinden kendi olasılıklarını seçerek harekete geçiriyorsun. Kendi seçimlerini sen yapıyorsun. Kalbine doğan, zihnine doğan, zihninde gelişen her şey şu anda senin nasibin olan. Yoksa senin zihninde bunlar oluşmazdı, kalbinde bu istek oluşmazdı. Hepsi senin nasibin, buna inan. Bütün bunların şu anda gerçek olduğunu zihninde canlandır. Ve içinden kendine şunu fısılda. Bu hayali kurarken. Kendimi sevgiye, bolluğa, ışığa açıyorum. Yaradanla, ruhumla ve kaderimle şu anda hizalanıyorum.
Kendimi küçülttüğüm her yerde şimdi yüceltiyorum. Kendim olmaya, özümü bulmaya, içimdeki özün açığa çıkmasına izin veriyorum. Tüm sonsuz sınırsız olasılıkların en güzelini hak ettiğimi biliyorum. Ben hazırım. Işığımı hatırlamaya, parlamaya, yürümeye ben hazırım. Derin bir nefes al. Ve şimdi o kağıt sadece sol elinde kalsın ve sağ elini iki göğsün arasına al. Tuttuğun kağıdı sadece sol elinde tut ve sağ elin şu anda kalp çakrana, avuç ortan şifa kapısı kalp çakranda. İki göğsün arasında. Ve o artık bir ev. Kalbin artık bir ev. O ev seni özbenliğine çağırıyor. 8-8 kapısı açıldı. Hoş geldin. Kendine yeniden muhteşem bir niyetle geldin. Kalbinin attığını hisset. Bu ritim, kalbin atışı senin evrenle olan en eski bağın. Bu senin pusulan. Bugün senin dönüşümün başladı. Bir kapı açıldı ve sen artık o kapının dışından bakmıyorsun. İçeridesin. İçindesin. Nefesini al ve yavaşça o iç huzuru hisset. Ve kendine yavaş ve yumuşak, şefkatli seslerle söyle. İçsel olarak söyle. Bugün tüm yükleri bırakıyorum. Kendi öz ışığımı kabul ediyorum. Ben artık gecikmedim. Tam zamanında buradayım. Kalbim yönünü ve yolunu biliyor. Ben kalbime güveniyorum. Artık ışığımı saklamıyorum. Ben ışığımı hatırlıyorum ve artık tüm varoluş beni görmeye hazır. Ve tüm varoluşu sevgiyle kucaklıyorum. Şimdi ve daima sevgiyle, huzur içinde, birlik bilinci içinde olmayı kabul ediyorum. Herkesin, varoluştaki tüm canlıların kardeş parçam olduğunu biliyorum. Bu yaşama seçilip geldiğim için, uyandığım her gün için sonsuz şükürler olsun. Bu çalışmaya katılmama izin veren Yüce Yaradan'ım için sonsuz teşekkürler. Tüm varoluşu tamamen olduğu gibi sevgiyle kucaklıyorum. Ben sevgiyim. Sevginin kalp çakramda açılarak dünyaya akmasına, ışığımın bütüne yayılmasına izin veriyorum.
İyiliğin, şefkatin, merhametin tüm varoluşta artarak çoğalmasına, bu güzel enerjilerle yayılmasına niyet ediyorum. Vatanımızın, milletimizin, ülkemizin her türlü tehlikeden korunmasına, birlik, beraberlik bilinci içerisinde huzurlu ve mutlu yarınlara ulaşmaya niyet ediyorum. Bolluk ve bereket içerisinde, refah içerisinde sevdiklerimle birlikte güvende olmayı niyet ediyorum. Bu çalışmaya katılan tüm canlarımızın bedenlerine sağlık, ruhlarına huzur olsun. Sevgiyle ve şifayla dolsun. Şimdi tekrar iki avucun içine kağıdını al. Sağ elini kalp çakrandan al. İki avucun içerisinde tekrar kağıdı tut. Birkaç saniye kağıdına odaklan. Son niyetlerini yap, dileklerini yap. Eklemek istediğin vizyonları kur. Şu anda kağıdına yüklenmeye başladı. Kağıdındaki ısınmayı hisset. Birkaç saniyen kaldı. Evet, şifalar olsun. Tüm dilek ve istekleriniz bu özel gecenin, bu hizalanmanın yüksek frekansla dünyaya aktığı bu zaman diliminde bu çalışmanın hepinizin en yüksek hayrına gelişip ve gerçekleşmesine niyet ettim. Ve yarın dolunay. Bu çalışmayı listenize 11 gün uygulayın. 11 gün eksiksiz. 11 günü tamamladıktan sonra listenizi yakabilirsiniz. Bir suya atmayın, pis suların içinde karışmasın. Onu evinizde bir kül tablasının içerisinde gözünüzün önünde küle dönüşünceye kadar yakın. Kül haline geldikten sonra götürüp doğada bir ağaç altına küllerini dökün. Kalbinizde iyilik, ruhunuza huzur, bedeninize sağlık, sevdiklerinizle beraber mutlu hayatlarda olmayı Yaradanım nasip etsin hepimize. Hepimiz bunu hak ediyoruz. İyilikle, sevgiyle, birbirimize destek olarak zor zamanlardan daha güçlü çıkacağımızı biliyoruz. Allah vatanımızı, milletimizi, sevdiklerimizi güvenli bir yaşamda korusun. Her türlü tehlikeden, şerli insanların şerrinden, kötü niyetli insanların art niyetlerinden, depremlerden, yangınlardan, sel baskınlarından, trafik kazalarından, her olumsuzluktan muhafaza eylesin. Yollarımız açık olsun, şanslarımız bol olsun, sevgi ve iyilik sizinle olsun. Şifalar sizi bulsun. En yüksek hayrınıza gelişsin ve gerçekleşsin. Allah'a emanet olun. Sağlık ve huzurla kalın. Hoşça kalın.